Allah onlara hiç ummadıkları bir yerden geliverdi. Ve kazefe fî kulûbihimur ru'be. Onların kalplerine bir korku attı Cenab-ı Hak. Yuhribûne buyûtehum bi eydihim. Elleri yanlarına düşüverdi Yahudilerin. Bir savaşı göze alamadılar. Allah onların kalplerine bir korku attı da kendi elleriyle kendi evlerini yıkmaya başlayıverdiler. Allah Allah. Bize yaramadı bu evler, nasıl olsa burayı terk edeceğiz. Bu evler Müslümanların da işini görmesin, Müslümanların işine yaramasın, onlara kalmasın diye kendi elleriyle o kale gibi evlerini yıkmaya başlamışlar. Ve eydil müminin, bir de Müslümanlar da bakmış ki Yahudiler kendi evlerini yıkıyorlar, Müslümanlar da biz de yıkalım bari demişler. Onlar da yıkmaya başlamışlar. Allah diyor ki bakın, فَاَعْتَبِرُوا ya ulil ebsar. Ey akıl sahipleri, gelin bu olaydan ibret alın. Ey Müslümanlar, Kur'an'la hadiselere bakması gereken, Kur'an'ın gözlüğüyle olayları tahlil etmesi gereken ey Müslümanlar, buyurun bu hadiseye bir bakın da ibret alın. Ne dedi Allah burada? Bir toplum ne kadar da güçlü olursa olsun, ne kadar da topu, tankı, silahı olursa olsun, Allah'la savaşan bir toplum asla başarıya ulaşamaz. Allah'ın elçileriyle savaşan bir toplum mağlup olmak zorundadır. Allah'ın mümin kullarıyla savaşan bir toplum yenilmek zorundadır. Gelin siz bu olaydan ibret alın ey Müslümanlar. Yahudiler bir savaşı göze alamadılar. Bakın tarihte de aynısını yaptılar. Bu adamların uğrunda savaşmaya değen bir Allah'ları yok. Öyle bir Allah'a inanıyorlar ki uğrunda ölmeye değmeyen bir Allah. Uğrunda şehit olmaya değmeyen bir Allah. Uğrunda mal ve can feda etmeye değmeyen bir Allah. Tarihte biliyorsunuz. Şu şehri fethedin dedi Rabbimiz, Kudüs'ü alın dedi Musa Aleyhisselam. Ne dedi onlar? Fezheb ente ve rabbuke fekatila inna hahuna kaidun. Ey Musa, sen ve Rabbin gidin savaşın, Kudüs'ü fethedin, Amalikalıları o şehirden çıkarın, bize haber verin, biz de gelip yerleşelim. Yani kendi inandıkları Allah uğrunda savaşmaya değmeyen bir Allah. Aynısını bakın burada da yaptılar. Böylece Allah Müslümanlara savaşsız bir zafer lütfederken Yahudilere de bir sürgünü kader olarak belirleyiverdi.